Herkese merhaba kanalımda hoş bulduk. Yepyeni görüntülerimiz geldi. Emanet dizimizden Halil ve Ceyhan'dan yepyeni görüntülerimizi hemen sizlere de bölüşmekteyim. Neler oluyor en özel görüntüleri sizlere de sunuyorum. Hiç görmediğiniz göz kamaştıran görüntüleri sizlere de görüşmekteyim Birbiriyle en özel görüntülerimi sizlere de sunuyorum. Halim ve Cihan'dan hiç görmediğiniz herkesi şaşırtan şok fotoğraflarımı sizlere de bölüşüyorum. Olay yaratıcı şok fotoğraflar için kanalıma testleri abone olursunuz. Size seviyorum arkadaşlar. İmanet izinizden en özel fotoğrafları sizlere de sunuyorum. Özel kareleri için kanalıma istedim